Yeah, boy.
Why are you running? Why are you running?
No, God! No, God, please, no! No!
I think I'm about to steal.
Oy Sadme.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ayhan, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün ADC Tristana oynuyoruz beyler. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Uzun zamandır Tristana oynamadım.
Gözümü karartıp saldırmak için gönüllü oldum.
Bakalım unutmuş muyuz göreceğiz. Kanalıma destek olmak için abone oluyoruz. Şimdi oyuna dönüyoruz beyler. Karşı takımda 4 tane mi ne <laughs> ADC var.
Havai fişek gösterisine hazır mısın?
Full full troll. Sıkıntı yok.
Silahım da iyi tepiyor ha.
Bizim işimize gelir. Şimdi bakalım nasıl olacak göreceğiz. Yukarıda Vayne var. Ortada Sorki var. Aşağıda Tristana ile zannedersem Jinx mi var?
Emir dediğin aslında yol gösterici bir seçenek.
Ne var? Bakalım. Adamlar farklı bir şey deniyorlar.
Kim belasını arıyor? Sen mi? Hadi bakalım. Amacın beni etkilemekse çok başarısız.
Dur oğlum dur lan.
Kötü adamlar gelsin bakalım.
Güzel. Güzel. Onlar şey mi bastı?
Biraz barut her şeyi halleder.
Şifa mı bastı onlar? Abo. Abo. Vur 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 moruk vur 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 vur.
Miğfere ne gerek var? Silahım da iyi tepiyor ha.
<laughs> Yine çok eğlenceli bir oyun bizi bekliyor beyler.
Daha hızlı.
<laughs>
Hazır, nişan al, ateş!
Adamlar full troll. Şimdi. Abo, buna ne yaptık lan? Ne yapıyoruz buna?
Miğfere ne gerek var?
<laughs> Adam ölüme sıçradı ya.
Cephane doldur.
Ölümün içine sıçradı adam direkt. Şimdi full saldırı hızı beyler. Full saldırı hızı. Şimdi şöyle devam ediyoruz. Botumuzu da aldık. Devam.
Emir dediğin aslında yol gösterici bir seçenek.
Full saldırı hızı. Full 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 full. Çat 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 vuracağız böyle.
Gidiyoruz bölgemize. Ama gel şunu keselim ya. Tamam tamam. Anlaşıldı. Ah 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 ah. Amumu'nun ultisi olsa. Ultisi olsaydı.
Hazır, nişan al, ateş! Kötü adamlar gelsin bakalım.
Tamam, halledeceğiz. Halledeceğiz. Hop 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 hop. Yavaş.
Miğfere ne gerek var?
Şuradan bir can yenileyelim ya. Şuradan.
Kim belasını arıyor? Sen mi? Hadi bakalım.
Dur dur dur.
Kötü adamlar gelsin bakalım.
Abo. Şunu alsaydık iyiydi la.
Havai fişek gösterisine hazır.
Neyse tamam. Zorlamayacağız. Şunu da alıp çıkıyorum. Şunu da alıp çıkıyoruz. Şu statiği bir çıktık mı? İyi tamam. Onu da aldı. Güzel, süper. Süper.
Emir dediğin aslında yol gösterici bir seçenek.
Şimdi. Yani Tristana erken oyunda pek fazla vurmuyor. Ama sonradan patır kütür. Pataküte yapıyor, pataküte. Nereye gidiyoruz bunlar? Ejder mi alıyor yoksa?
Miğfere ne gerek var?
Ha? Vallahi ejder alıyorlar galiba. Ha yok, almıyorlarmış. Şaka şaka, almıyor almıyor.
Havai fişek gösterisine hazır mısın?
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun sen? Dur. Gidiyoruz beyler. Gidiyoruz. Tamam. Sıçrasını aldık.
Kim belasını arıyor?
Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Sen ne yapıyorsun ki? Ne yapıyorsun acaba?
Hadi, sıkıyorsa yoluma çıkın. Görüşürüz. Patlamaya hazır ol.
Aa!
Havai fişek gösterisine hazır mısın?
Ya vurma morukçuğum ya. Vurma şu farma.
Ve cephane doldurma vakti. Hadi, sıkıyorsa yoluma çıkın.
Devam. Yok ya, tam full saldırı hızı çıkmayacağım ya. Saldırı hızı artı kritik deneyeceğim zannedersem. Dur bakalım nasıl olacak, göreceğiz. Geliyorum.
Saldırıyorum.
Ya ona değil, şuna la, şuna şuna. <laughs> Abo. Abo. Bana şey at lan. Tamam.
Emir dediğin aslında yol gösterici bir seçenek.
Tamam. Gidiyorum ben, gidiyorum.
Cephane doldurma vakti.
Dur lan, gitmeyeyim mi yoksa? Yoksa gitmeyeyim mi ha? Abo dur lan, dur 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 dur. Güzel.
Havai fişek gösterisine hazır mısın?
Güzel. Tertemiz. Oradan asistimizi de aldık.
Bak da gör.
Tamam. Gidiyoruz. Yeterli. Yeter bu kadar moruk. Aslında şu ejderi alsak çok mükemmel olacak ya.
Lazım.
Dur. Ben gidiyorum oraya doğru. Dur bakalım. Oradan alır mıyız? Geldim moruk. Geldim. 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 Geldim.
Biraz barut her şeyi halleder.
Güzel.
Bu da silahım Topatan.
Şunu kıstırır mıyım ya şurada? Ha? Ha? Moruk ne yapıyorsun? İyisin. İyisin iyisin. Abo kaçtı ya lan. Kaçtı benden ana. Dur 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 dur. Ama asistimizi aldık.
Hadi sıkıyorsa yoluma çıkın.
Tamam. Güzel. Şuradan azıcık farm yapalım.
Saldırıyorum.
Abo bu geliyor. Geliyor bu.
Emir dediğin aslında yol seçenek.
Git lan başımdan. Git başımdan oğlum. Dur. Vuruyoruz ha. Vuruyoruz da çok çabuk eriyoruz. Geliyorum ortaya. Geldim moruk. Dur dur dur. Dur bakalım.
Ya!
Dur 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 dur.
Kötü adamlar gelsin bakalım.
Tamam sen öldün moruk. Sen fişini kestim senin. Abo. Ana ölmedi lan. Ha öldü.
Silahım da iyi çekiyor ha.
Şaka şaka öldü.
Ses var.
Sen de öldün moruk. Kusura bakma, yapacak bir şey yok. Şunu alalım. Paracıklar gelsin. Tamam. Devam ki. Ebedi mi çıkmışız lan? Yok. Ha, hayalet dans. Tamam. Adamlar pes etti arkadaş ya. Tam da vuruyorduk.
Neyse. Bakalım. MVP olmuşuz yine. Kolay bir oyundu. Adamlar zaten troll. 3 tane, 4 tane. Aynen 4 tane ADC'leri var. Kolay bir oyun oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.